Değerli arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Biliyorsunuz bugün Galatasaray Rizespor maçı var. Maç Rizespor'un stadyumunda gerçekleşecek. Türkiye saatiyle saat beşte başlayacak arkadaşlar. Ee, Galatasaray'ın transfer sezonu nasıl geçirdi? Buna değinelim arkadaşlar. Sonra maça geçelim. Maça değinelim. Nasıl bir oyun bekliyoruz? Nasıl bir diziliş bekliyoruz? Bunlara değinelim. Öncelikle ben Galatasaray'dan bir tane sol bek, bir tane de sol defans oyuncusu bekliyordum arkadaşlar. Ve bir on numara veya bir altı numara bekliyordum. Torreira'nın yedeği. Ee, belki bir genç forvet olabilirdi arkadaşlar. Forvet bekliyordum. Yani beklediklerim aslında gerçekleşmedi. Evet. Kim aldı Galatasaray transfer sezonunda arkadaşlar? Eski otuz otuz beş milyon euroya Bayern Münih'e gönderdi. Sacha Boey'i geri aldı. Sağ bekte Sacha Boey deneyecek arkadaşlar. Sacha Boey'nin de iki bin yirmi dört ve yirmi beş sezonunda bir hayli fazla sakatlıkları bulunuyor. Şampiyonlar Ligi'ne de Galatasaray Sacha Boey'i yazdı arkadaşlar. Lemina altı numara oynuyordu. Juventus maçının ilk maçında Juventus'un evinde oynayacak Galatasaray Juventus maçında Lemina'yı kullanamayacak arkadaşlar, cezalı olması durumunda. Yani cezalı olduğu durumda Mario Lemina oynamayacak. Evet. Şimdi biliyorsunuz ki Galatasaray Nolan aldı arkadaşlar. Nolan'ı e, kanat olarak da oynatabilir, on numara olarak da oynatabilir. Ben Galatasaray'ın Nolan'ı on numara olarak oynatacağını düşünüyorum. O yüzden bir on numara almadılar. Nolan'ı on numarada deneyecekler. Sonra En Hag'ı aldılar arkadaşlar. En Hag diye geçiyor. İsmi öyle yani, yazılışı da öyle. Yazıldığı gibi de okuyorum. Nasıl tercüme edilir onu da pek bilmiyorum. En Hag da arkadaşlar on yedi on sekiz yaşlarında, on sekiz yaşında olma ihtimali yüksek. Trabzonspor ilgileniyordu. Medyaya göre Trabzonspor oyuncuyu buldu, keşfetti. Galatasaray'da çöktü. Bilmiyoruz, oyuncuyu göreceğiz arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi'ne maalesef Enhag'ı yazamadılar. Boya'yı aldıkları için Boya'yı yazdılar. Asprilla'yı yazdılar. Ve Nolan'ı yazdılar arkadaşlar. üç tane oyuncu yazmak durumundalardı. Bu üç oyuncuyu yazdılar.
Asprilla'yı aldılar arkadaşlar. Asprilla dediler işte Nolan sol kanatta oynar. Asprilla'yı da on numara pozisyonunda gerekirse yedek kanat olarak da düşünebilirler. Asprilla'yı biraz daha Nolang'a göre izleme fırsatı buldum. Oyuncu iyi oyuncu, yetenekli oyuncu ama yani bir şey eksik arkadaşlar. Şöyle ufacık bir şey eksik, o yüzden yani tam istediğim oyuncu olamıyor. Şu anda benim görünüşüme göre Galatasaray'ın eski oyuncusu Tete bir tık daha önde Asprilla karşısında. O yüzden Asprilla'nın kendini geliştirmesi lazım. Ona göre daha iyi net konuşabiliriz. Enhak biraz daha geleceğe yatırım. Nolang da sanki günü kurtarmak için. Nolang, Asprilla kiralık arkadaşlar. Sacha Boey kiralık. Enhak'ı da bonservisinden aldılar. Bonservisi de on milyonun altı olması lazım. O yüzden genç oyuncuya güzel bir yatırım oldu. Ama Şampiyonlar Ligi'ne yazdıramadılar arkadaşlar. dört transferle transfer sezonunu kapattı Galatasaray. Evet. Rizespor'dan oynayacak arkadaşlar Galatasaray saat beşte. Ee, kadroyu da tahminime göre söylemek isterim. Kalede Uğurcan. Sağ bekte Salah'ı. Sağ defans Davinson. Sol defans Abdülkerim. Sol bek İsmail Jakobs'u bekliyorum arkadaşlar. Orta üçlüsü Torreira, Lemina, Sara'yı bekliyorum arkadaşlar. Sağ kanatta Barış, sol kanatta Nolang, on numara pozisyonunda Yunus, yani Yunus da olmayabilir arkadaşlar. Yunus yedek de olabilir. Belki kanatlarda işte Nolang'ı kesin bekliyorum. Sol kanatta, sağ kanatta Barış bekliyorum. Olursa belki şey de olabilir. altı numara, sekiz on numara pozisyonu değişiklik gösterebilir. Torreira, Sara, Yunus olabilir. Torreira, Sara, ee, Lemina da olabilir. Bilmiyorum, garip yani. Orta saha biraz değişkenlik gösterecek. Ama ben en çok da Asprilla ile Nolan yeni transferleri izlemek istiyorum arkadaşlar. Sacha Boey'un şu anda sakatlığı var mı bilmiyoruz. Bir açıklama yapılmadı. Bunu da görüp ona göre bir performansına değinmek isteriz. Singo geldi arkadaşlar yavaş yavaş. O da belki ilk on bir oyuncusu değil de yedek oyuncu olarak kadroya dahil olabilir ilerleyen dakikalarda.
Forvet'te tabii ki de Osimhen'i bekliyoruz arkadaşlar. Icardi yedek. Icardi de yavaş yavaş kendine geliyor. Yavaş yavaş biraz daha kilo verdikçe, fit oldukça arkadaşlar eski formuna döneceğini düşünüyorum. Kalite var. Yaşı da öyle fazla bir yaşı yok. O yüzden böyle bekliyorum arkadaşlar. Ama eğer Galatasaray ilk dakikalarda gol bulamazsa ve bir iki skor öne geçemezse arkadaşlar, ikinci yarıya gerideyken başlarsa ya da ikinci yarıya sıfır sıfır ya da skor eşitken başlarsa Galatasaray'dan biraz daha zorlu süreç olabilir arkadaşlar. Çünkü Fenerbahçe ile arasındaki fark üç. Galatasaray'ın bunu yenilmesi halinde Fenerbahçe'nin de yeneceğini düşündüğüm halde avarajdan bile kim önde bilmiyorum ama avaraj, avaraj kim öndeyse yer değiştirme ihtimali olabilir. Eğer Galatasaray bugün yenerse arkadaşlar Rizespor'u, puan farkı altıya çıkacak bir maç fazlalıkla ve evinde rahatça Fenerbahçe'nin maçını izleyecekler arkadaşlar. Oyuncular da, teknik heyette, Galatasaray camiası da Fenerbahçe'nin puan kaybetmesini bekleyecek. Peki bu transferler Şampiyonlar Ligi'nde ne yapar arkadaşlar? Evet, biraz da şöyle kendimi de göstereyim. Tam net çıkayım arkadaşlar. Kolum dardı, telefonu elimde tutuyorum maalesef. Şimdi bu transferler Şampiyonlar Ligi'nde ne yapar? Öncelikle Galatasaray'ın sol bek ve sol defans eksikliği var arkadaşlar. Onun haricinde yani bir de orta sahaya ortayı, yani kim gibi desem ya, Galatasaray'ın ilk Okan Buruk'un geldiği dönemde Sergio Oliveira vardı arkadaşlar. Çok beğeniyordum. O tarz bir orta saha lazım. Ayağı iyi, kadife bileklik. Yeri geldiğinde uzaktan şut çekebilen. Galatasaray mesela bir Mertens'i yok, bir Oliveira'sı yok. Yani Lemina, Torreira ikisi de altı numara. Sanki üçlü defans oynar gibi iki oyuncuyla oynanmıyor maalesef. Zamanında Sergen Yalçın da böyle iki numarayı iki orta sahayla Şampiyonlar Ligi'ne gitti. Sıfır puan çekti ve geldiler. O yüzden böyle olmaz. İki tane altı numarayla maç oynanmaz. Ne yapmak lazım? altı numara, sekiz numara, on numara. Orta sahanın elindeyse maçı alıyorsun. Orta sahan yoksa durum vahim arkadaşlar. Orta saha kesinlikle orta saha, orta saha, orta saha. Şimdi Galatasaray'ın altı numarası kim? Torreira. Fenerbahçe'nin altı numarası kim? Kante. Galatasaray'ın sekiz numarası kim? Sara. Fenerbahçe'nin sekiz numarası kim? Guendouzi. Galatasaray'ın on numarası kim? on numara yok.
Asprilla'yı mı oynatacaksın? Nolan'ı mı oynatacaksın? Yunus'u mu oynatacaksın? Garip bir tane on numara Fenerbahçe yeri gelir Asensio oynatır. on numarada yine gelir Talisca oynatır. İkisinden de verim alır sen. on numarada Yunus elli kere denendi. elli, ellisi de boşa çıktı. Kerem'i de on numarada oynattı. Yok. Sonra mayım. Saray on numarada oynatıyor. Yok. İlkay on numarada oynuyor. İlkay yok. Yani Galatasaray'ın bir tane on numara ihtiyacı vardı. Bu on numara şu anda benim yani transfer sezonunda kapalı için Nolan'dan kapatmaya çalışırlarsa kapatılacak. Kapatılması sıkıntı zaten. Juventus'u yener mi diyorsanız da arkadaşlar, Juventus ilk maç Galatasaray evinde oynayacak. Her şey bu ilk maça bağlı. Galatasaray buradan avarajı alırsa Juventus deplasmanla avantajlı bir şekilde gider. Ha, avarajı alamazsa burada elinde kaçırırsa Juventus'u oraya da gidip mağlup olur. Bu kadar da basit. Şimdi Göztepe maçına arkadaşlar kadroyla değindim. Özür dilerim, Rize maçına kadroyla değindim. Nasıl oynaması gereken bir oyun olur derseniz baskılı bir oyun olması gerekiyor Galatasaray adına. Baskılı oyununda yani baskılı, tempolu. Yeri gelir oyunu kendisi yavaşlatacak. Paslarla yatmayacak yani. Kendini yere atmayacak. Tık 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 iki pastan gol atacak. Takım oyunu oynayacak. Yoksa Barış'a topu ver. Barış oraya gidiyor, buraya çekiyor. Yetenek yok. Sol bekte yetenek yok. yedi numara Salah'ı. yedi numaradan sağ bek olmaz. E, Singo'yu da bek oynatamayacaksın. Boya'yı alın. Boya da sakat mı değil mi? Değil mi? Durum garip arkadaşlar. Her şeye değindim arkadaşlar. Böyle bakacağız, göreceğiz. Umarım üç puanı alan taraf Galatasaray olur. Herhangi bir beraberlik, herhangi bir mağlubiyet Galatasaray büyük bir yara, büyük bir zede verir. O yüzden umarım ki Galatasaray kazanır arkadaşlar. Öyle arkadaşlar. Diyeceklerim bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar bu arada abone de olun. Like atın. Bir sonraki videolardan haberdar olmak için bildirim zil butonuna basmayı unutmayın. Ya şöyle şimdi Galatasaray konuştuk arkadaşlar. İleride Fener konuşacağız. Beşiktaş'ı konuşuruz. Trabzon'u konuşuruz. Milli takımları konuşuruz. Farklı bir sporla ilgili farklı bir takımları konuşur. Konuşuruz da konuşuruz. Geri gelir oyuncular bile konuşuruz. O yüzden siz zil buton abone olup zil butonuna basmayı unutmayın. Sonraki videolardan haberdar olun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.